Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Capablanca'nın kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. Buğra, Adahan, hoş geldiniz. Hadi başlayalım. İlk maçımız bin dokuz yüz on bir yılında oynanmış bir maç. Beyazlarda Capablanca, siyahlarda da Oskam adlı bir oyuncu. Capablanca E dört ile oyuna başlıyor. Siyahlardan E beş karşılığı geliyor. At F üç ile merkezdeki piyona saldırıda bulundum. Şunun sesini biraz açalım. Tamam. Siyahlardan at C altı ile piyon savunuldu. Ve at C üç ile beyazların dört at oyunu oynamak istediğini görüyoruz. Burada belirleyici hamle siyahların hamlesi. Eğer siyahlar G altı gibi bir hamle yaparsa oyunda üç tane at olduğu için üç at oyunu deniliyor. Eğer ki oyundaki gibi at F altı hamlesi yapılırsa buna da dört at oyunu adı veriliyor. Fil B beş buradaki doğru hamlemiz. Ata baskı yaptık. İspanyol açılışında olduğu gibi filimiz güzel bir yerde. Fil B dört siyahlar taklit ediyor. Kısa rok sonrası kısa rok. D üç ile merkez piyonu desteklendi. Filimizin önü açıldı. Siyahlar D altı ile bunu da taklit ediyor. Ve bu taklit etme hamleleri en doğru hamleler. Fil G beş ile açmaza alındı at ama bu açmaza alınması çok büyük bir problem değil. Fil çarpı C üçte önce siyahlar C üç atını kovuyor buradan. Neden kovmuş olabilir diye baktığımızda B dört fil ile ilgili ilerleyen hamlelerde bir tercih yapacak. A üç sürüşü geldiği zaman bu fil geriye kaçabilir veya atı kırabilir ama rakibine A üç temposunu vermiş olacaktı. Şimdiden C üç atını hem yok ediyor hem de ileride, ya örnek veriyorum, siyah boş bir hamle oynatalım. Buradaki F altı atı açmazda C üçteki at D beşe giderek buradaki açmaza baskıyı arttırıp rakibinin piyon yapısını bozmaya çalışacaktı. Mesela fil F altı, G F altı ve kötü bir piyon yapısı kalacaktı. Bu yüzden burada beyazlar, pardon siyahlar fil C üç ile bunu şimdiden engelliyor. B C üç sonrasında vezir E yediye gitti. Şimdi bu fil oyunda girdiği zaman kale bağlantısı da sağlanmış olacak. Kaleye bir, hemen merkeze kalemi geldim. Merhaba hocam, ben yayında bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Yok yok, tamam.
Telefondan bakılmış.
C altıdan sonra filimizi burada F bire geri kaçacak. Şimdi normalde filimizi başladığı yere geri koymayız. Pek bu alışkın olduğumuz bir hareket değil. Peki burada Capablanca neden bunu yaptı? Çünkü fil oyuna girdi. Fil yapması gereken görevi yaptı. Ve şimdi eski yerine geri döndü. Filin şu anlık herhangi bir atak hamlesi, herhangi bir tuzağa faydası ya da kaçabileceği daha etkili bir yer yok. Bu yüzden fil F bire geri dönerek beklemeye geçti. Fil çifti bizde olduğu için de fil çiftini vermek istemiyoruz. Burada vezir C yedi. Vezir C yedi ile birlikte siyahlar da vezirine C hattına getirdi. İleride C hattının açılmasıyla güzel bir denemelerde bulunabilecek. G üç. G üç sürüşü burada rakibin at F dörtlerini kesen bir hamle. Kale D sekiz ile kale merkez hattına geldi. İlerleyen hamlelerde D beş veya C beş beklediğimiz hat açma hamleleri olacak. Fil G iki. Beyazlar filini şahının önündeki piyon duvarının zayıflıklarını koyup çok sağlam bir ev inşa etti orada. At F sekize geri döndükten sonra at H dört. Şimdi de isteğimiz F beşe ilerleyen zamanlarda bir at koyabilmek. At G altı ile siyahlar ilk şüpheli hamlesini yapıyor. Ve burada at G altıya geri dönünce bizim için fil G beş seçeneği doğuyor. Ama Capablanca burada fil G beş yerine önce at G altı ile atı yemeyi tercih ediyor. H çarpı G altıdan sonra da F dört oynayıp bir anda şah kanadından hücum yapmak istiyor. At H yediye döndükten sonra da vezir E iki. Şimdi C birdeki fil buradan kalktığında bizim için kale bağlantısı da kurulmuş olacak ve hop, bu kaleler daha fazla iş yapan bir konuma geçecek. F altı. F altı ile merkez yapısını siyahlar sağlamlaştırmaya çalışıyor. A dört vezir kanadından alan kazanma hamlesi. Fil E altıya gittikten sonra da A beş. Rakibimizin şimdi vezir F yedi oynadığını görüyoruz. Neden vezir F yedi oynadı? İlerleyen hamlelerde belki de filini C dörde oturtmak isteyecek. Çünkü bu filin C dörtte olması demek buradan vezire saldırması, filin biraz daha aktif kalması, belki de fili C dörde koyduktan sonra D beş ile hop, D beşte bu yapıyı sağlamlaştırması olabilir. Fil A üç, hemen merkeze filimize bakacak bir kare koyduk. Fil C dörde geldi. Vezire saldırdı. Vezir E üçe gittikten sonra da vezir C yediye geri döndü. Vezir F bir, pardon fil F bir, filleri karışmak istiyoruz. Rakibim fil E altı oynadı. Kendi fili bizimkine göre çok daha kuvvetli. Çünkü rakibin fili beyaz karelerde hareket edebiliyor ve kendi piyonları siyahta. Yani Bu fil ee, beyaz karelerde hareket ediyor. Bu iki piyon siyah olduğu için beyaz fil çok daha değerli. Merkez piyonunuz hangi renkteyse o renkteki fil kötü. Fil E altıya geri döndü, takastan kaçındı. C dört ile piyon yapımızı daha da ileri götürdük. Merkezde büyük bir alan avantajımız var. E çarpı D dörtten sonra vezir çarpı D dört, taşları kırıştık. At F sekiz. At F sekiz ile birlikte rakip atını E altıya bakacak bir kareye yerleştirdi. Belki de ilerleyen hamlelerde at D yedi ile merkeze bakışı arttıracak. H üç. H üç burada ufak bir alan kazanma hamlesiyle fil F yediye döndükten sonra şah H iki, D beşten sonra da E beş ile rakibin şah kanadını zayıflatmaya geliyoruz. At E altıdan sonra vezirimin başı yine dertte. Veziri F ikiye geri döndürdüm. Şimdi de ileride istediğimiz hamle F beş. Rakibin ben F beş oynamadan F çarpı E beş yapıyor. F hattının kendi istediği şekilde açılmasını istiyor. F çarpı E beşten sonra da C beş ile A üçteki filimiz pasifleştirildi. Artık eskisi kadar iş yapmıyor. Önce bir C çarpı D beş merkeze açma hamlesi. Kale D beşten sonra da fil B iki ile E beş piyonumuza tutunduk. Kale A D sekiz. Burada kaleler dublelendi. Rakip D hattını ele geçirdi. Fil G iki ile kaleye tekrar saldırdık. Kale D yediye geri döndü ama dublesini bozmadı. Güzel bir yerde kaldı. A altı. İsteğimiz şu. Rakip burada eğer ki A çarpı B altı yaparsa biz de buradan kalemizleyip arkaları sızma tehdidinde bulunacağız. B altı piyonu sürüldü. Hat açılmasına izin verilmedi. C dört piyonları kilitledik. Şu anda hiçbir piyon kafasına göre hareket edemez. Çok büyük sonuçları olabilir. Kale D ikiye indi. Ver veziri, ver file. Çatal diye üzülürken kale E iki ile aslında çatal falan yok. Hem fili koruyup hem de vezirin tehdidini engelledik. Vezir E iki, kale E iki, vezir E ikiden sonra at F sekize geri döndü. Atın bu F sekize ikinci dönüşü. Çok fazla atla hamle yaptı rakip. Neden? Atını sürekli daha iyi konumlarda değerlendirmek, daha güzel yerlere koymak istiyor. Kale F bire geldi. F hattında beyazların söz sahipliği var artık. File E altı ile hemen F hattını çektik. Aynı zamanda H üçe şimdiden bir bakışımız var. Fil D beş.
Fil D beş ile filleri yine kırışmak istiyoruz. Neden? Rakibimizin beyaz file şahın çaprazlarını, şahın etrafındaki beyaz kareleri koruyan bir fil. Eğer o fil giderse şahı zayıflatmak, yalnız bırakmak çok daha kolay olacak. Vezir E yediye gitti, fil desteklendi. Vezir E dört, biz de G altıya şimdiden bakışımızı atıyoruz. Vezir G beşe giderek hem G altıyı korudu hem de F sekizdeki at fili korumaya devam ediyor. Fil C üç, fili tekrardan bir güzelleştirme hamlesi. Vezir E yediye geri döndü. Rakip Zugzwang'da bekleyecek. Rakip sadece vezir E yedi, vezir G beş yapacak. Fil B iki ile biz bekliyoruz. Vezir G beşte beklemeye devam ediyor. Kale F dört, vezir E yedi. Kale F iki oynadım. Vezir D yediye döndü bu sefer. Yine birazcık bekleme hamlesinden sonra şah G iki ile tempoyu rakibe verdik yine. Vezir F beş, vezir kırışı isteniyor. Biz bu oyunda beraberlik istemiyoruz. Oynamaya devam etmek istiyoruz. İstersek veziri kaçabiliriz ama Capablanca oyun sonuna girmek istiyor ve vezir çarpı F beş yapıyor. Rakibimiz G çarpı F beş yaptığında önce bir şah F üç, şah F yediye yaklaşınca da şah F dört yaklaşıyor. Burada beyazların, siyahların B beş gibi bir hamleyle devam edip oyunu oynamaya devam etmesi lazımdı. Biz bu konumda zaten e, piyonla bunu yiyemeyiz. Çünkü buradaki filimiz boşta kalıyor. Hem fil bakıyor buradan hem kale bakıyor. Bedava fil verirdik. Bu yüzden B beş güzel bir hamle. Ama Capablanca burada vezir şah F dört yaptığında siyahlar şah G altı yapıyor ve inanılmaz bir hata yapıyor. Çünkü burada G dört oynayıp oyunu kilitleyebiliyoruz. İsteğimiz G çarpı F beş yapmak, merkezi desteklemek, şahı zayıflatmak. Rakibimiz şah G altı hatasını yapınca biz de önce H dört oynuyoruz ve G dördü kaçırdık. Gördüğünüz gibi zaten çift soru işareti, yani çok kötü hamle demek. Şah F yediye geri dönünce fil C üç. Buralar bekleme hamleleriyle dolu. Ve bu konumda H beşte biz hat açmaya çalışıyorken siyahın yapması gereken tek bir şey var. Taşları azaltmak. G çarpı H beş. Şah H beşten sonra da beklemeye devam etmek. Ama siyahlar at H yedi ile şah çekmeyi düşünüyor ve burada yine bir hata yapıyor. Çünkü ben şahımı F dörde kaçıyorum. Bir daha şah çekiyor. Bir daha kaçıyorum. At F sekize geri dönüyor. Ve şimdi ben bu konumda fil E altı yapabiliyorum. Çünkü rakibim at E altı yapınca kale D sekiz, at D sekizden sonra da E altı ile açarak şah çekme, fil şah çekiyor. Şah F sekize kaçınca da H altı. Şimdi rakibimizin başı çok büyük belada. Çünkü rakibimiz bu piyonun ilerleyişini mi durduracak yoksa bu piyonun ilerleyişini mi durduracak?
İkisini de aynı anda durduramadığı için oyunu kaybetmiş oluyor. Ve terk ediyor. Ve benim farem bozuldu. Bir sonraki maça geçelim. Bu da bin dokuz yüz on iki yılında oynanmış bir maç. E dört, E beş, beyazlarda Capablanca'yız yine. At F üç, at C altı, at C üçe de at F altı. Az önceki oyunun aynısı. dört at oyunu oynanıyor yine. Fil B beş, İspanyol fili yaptık. Fil B dört, İspanyol fili karşılığı geldi. Kısa roktan sonra yine kısa rok atıldı. Bu sefer bu konumda fil çarpı C altı biz yedik. Rakibimiz D çarpı C altı yedikten sonra da D üç ile merkezi destekliyoruz. Hemen fil G dört, rakibimin iki fili de atlarıma baskı yapıyor. Tek farkı G dörtteki fil gerçek bir açmaz. Ama C üçteki atımızın başı o kadar da belada değil. Burada çünkü herhangi bir açmaz yok. H üç fili kovalama hamlesi. Fil H beşe gittikten sonra da genellikle biz bu konumlarda G dört oynamak istemeyiz. Çünkü G dört oynayınca bir, şah kanadı zayıflıyor. İki, açmazlar devam edebiliyor ve baskı çok hızlı gelişebiliyor. Capablanca burada G dört oynuyor. At çarpı G dört, siyahlar atını feda etti. Neden? Çünkü H G dört, fil G dört sonrasında F üç atı hala açmazda ve ilerleyen hamlelerde şu an farem gözükmediği için körleme koymaya çalışıyorum işaretleri. Vezir F altıya gelip açmaza baskıyı arttıracak buradan. Şah H bire gittikten sonra vezir F altı, ata olan baskı geldi. Şah G ikiye gitti, ata tutundu. Kale A E sekiz. Kale de şimdi E altıya, oradan da vezirin hizasıyla oyuna girecek. Kale G bir, hemen şah kanadını güçlendirmeye çalışıyor beyazlar. Kale E altıya geldi. Vezir E iki ile beyazlar burada hata yapmış. Siyahlar basitçe vezir G altı. Devamında kale F altı. Devamında fil F üçlerde devam edebilir. Ama siyahlarda oynayan oyuncu da burada acele edip fil C üç yiyor. Önce C üçteki atı yok ediyor. Oysa buna hiç gerek yok. Bizim asıl işimiz şah kanadıyla, vezir kanadıyla değil. Bizi bu kısımlar değil, bu bölgeler değil, diğer bölgeler, yani şah kanadı ilgilendiriyor. Bizim için asıl olay Buralar. Buralarda çok iyi oynamamız lazım ve siyahlar burada hata yapıyor. Fil C üçten sonra B C üç yedim. Vezir G altıya şimdi geldi ama ben şah F bir çoktan saklanabiliyorum. Vezir H beşe gitti. F üç baskısı arttırıldı. Kale G dört. Kalemizi burada feda ediyoruz. Vezir G dörtten sonra at G beş koyduk. Ver gel vezirleri değişelim diyoruz. Rakibimiz vezir H dört oynuyor. Vezirleri değişmek istemiyor. Çünkü siyahların iki kalesi, beyazların bir atı, bir fili, bir kalesi var. Kaleyle kaleyi değişince geriye ne kaldı? Siyah bir kaleye karşılık at fil. Genel olarak at fil bir kaleden daha fazla iş yapıyor. Özellikle tahtada bu kadar çok piyon varken at ve fil o kaleyi zayıflatabilir. Vezir H dörde gidince vezir F üç, yine bir hata yapıyoruz. Rakibimiz kale F altı oynuyor. Vezirimize saldırdı. Vezir G ikiye kaçtığımda da burada vezir H beş oynayıp atıma baskı yapabilir. Hatta ata baskı yapıp arkaya D bire sızıp piyon kazanma varyantları bile var. Fakat dediğimiz gibi siyahlar da çok derin hesap yapmıyor. H altı oynayıp atı kovaladı. At F üçe geri döndükten sonra şimdi vezir H beş ama vezirin artık az önceki kadar bir etkisi kalmadı oyunda. Şah E ikiye gittiğinde kale G altı, vezire saldırı geliyor. Basitçe vezir H iki değişelim diyoruz. Vezir H iki, at H ikiden sonra F beş, F beş ile birlikte merkez açılmak isteniyor. Siyahların isteği E çarpı F beş, kale F beş ile kaleyi aktifleştirmek. Oyunda da bu şekilde devam ediyor. Fil E üç. Fil tekrardan oyuna girdi. B altı piyonu sürüldü. Böylelikle A yedi savunuldu. Şimdi de at F üç. Bir at bir fil orada koordinasyonlu bir şekilde çalışacak. Kale G dörde gitti. A dört piyonunu ilerletiyoruz. A beşte rakip bizim piyon sürmemizi durdurunca da D dört merkeze açma fili aktifleştirme hamlesi. E D dört, C D dört. İlk olarak ne yaptık? Buradaki duble piyon yapımıza serbest bıraktık. Rahatlattık. Artık dublem yok. Kale F altıdan sonra da C dört oynadım. Piyon yapımı muazzam oldu. Kale E altı fil açmazı alındı. At E beş hem açmazdan çıktım hem de G dörtteki kaleye baskı yaptım. Kale H dörde gittiği zaman F dört piyonları ilerlettikçe ilerlettim. Şah H yediye dönüyor. Şah yaklaşmalı bir noktada. Şah F üç biz de yaklaşıyoruz. G beş rakibim vezir kan-, şah kanadından yürümek istiyor. Neden? Çünkü Bu H piyonu ilerleyip vezir olmak isteyecek. Şah G üç hiç umurumda değil orası. C beş piyonu sürüldüğü zaman D beş kaleye saldırı geldi. Kale E yediye kaçtıktan sonra kale E bir, E hattında biz de varız diye kalemizi koyuyoruz. Kale H beşe gidiyor. Güvenli bir yere gidiyor. Fil D iki. Filimizi D ikiden D ikiye koyduk. Neden? Daha güzel yere koymak istiyoruz. Ama G F dört yapıyor burada siyahlar. Fil F dörtten sonra da kale F beş hamlesi. Kale F beş burada tehlikeli bir hamle. Çünkü rakibimizin şöyle planları olabilir. Bu kaleyle önce bir şah çeker. Bir şahımızı F üçe kaçınca da kale tekrardan dublelenir ve burada büyük bir açmaza baskı gelir. O yüzden hemen şah G dördü şimdiden patlatıyorum. Rakibim kalesini F altıya güvenli bir yere kaçınca da kale H bir, H altı piyonuna baskı geldi. Kale E sekiz ile rakibim kalesini bir hamle geriye çekti. Normal bir hamle gibi gözüküyor ama hiç de iyi bir hamle değil. Çünkü kale E sekize gittiği zaman hemen gösterelim. Kale E sekize gidince buradaki atımız artık D yediye gidebiliyor. At D yedi, ver bana o kaleyi. Kale burada F yediye dönünce de kale çarpı H altı, kale fedası değil çünkü filimiz koruyor. Şah G yediye kaçıyor. Kale E altı güvenli bir yere kaçtık. Şimdi de takas istiyoruz. Kale E E yedi ile siyahlar diyor ki sen beni ye. Hop. Siyahların isteği şu. Biz onu yediğimiz zaman tıklayamıyorum. Biz onu yediğimiz zaman rakip de bizi yiyecek ve konuma hala tutunmaya çalışacak. Ama benim acele etmeme gerek yok. Önce file E beş şah. Şah H yediye kaçıyor. At F altı bir daha şah. Şah G yediye bir daha kaçıyor. At H beş açarak çifte şah. H yediye tekrar kaçtı. Şimdi şah G beş. Bizim değişim için acele etmemize gerek yok. Burada siyahlar daha kötü bir konumda çünkü. Şah G sekize geri döndü. Fil F altı kaleye saldırı geldi. Kale D yediye kaçtıktan sonra şah G altı. Şimdi isteğimiz kale E sekizde şah çekmek. Rakibim burada kale D altı oynadıktan sonra basitçe kale E sekiz, kale F sekiz, kale E yedi, kale D çarpı F altı ile bir kale fedası yapıyor. Fakat değişim sonucu mattan kurtuluşu yok. Zaten en fazla üç dört hamle içerisinde mat olacak. Ama burada beyazlar bunun yerine fil G yedi oynamayı tercih etmiş. Fil G yedi ile rakibinin şahını pata düşürüyor. Şimdi kale E sekiz oynayıp oyunu direkt iki hamlede mata götürmek istiyor. Çünkü kale E sekiz şah, kale F sekize geldiği zaman kale çarpı F sekiz oyun mat olmuş olacaktı. Tabii ki siyahlar bunu engelleyemiyor. Yani fedalar yaparak engelleyebiliyorlar en fazla. Bunu da istemediği için oyunu burada terk etmiş. Oynamak istememiş. Hemen yayına bakalım. Evet, yayınımızın bugünlük bu kadar. Cümleyi <laughs> kuramadım. Yayınımızın sonuna geldik. Bugün yayın biraz daha kısa sürdü diğer yayınlara göre. Çünkü ufak bir teknik sorun yaşıyorum. Şu an mesela farenin ucunu, fare imlecini göremiyorum. Düzeldi. Evet, sorusu olanlar için bir dakika daha yayını açık tutuyorum. Capablanca ile de böylelikle sona gelmiş olduk. Sorusu olan var mı? Bugün kursa gelmediğim için <laughs> özür dilerim. Olabilir Çınar, hiç önemli değil. Hocam maçı kaybedince neden terk ediyorlar? Terk etme nedir yani? Ee, oyun normalde mat olduğu zaman bitiyor. Ama bu seviyedeki oyuncular oyunu sonuna kadar götürmek istemiyor. Mesela bu konuma baktığımız zaman, hemen konuma dönelim. Şu konuma baktığımız zaman fil G yedi oynandı. Siyahlar hamle bulamıyor. Ne oynayacağını bilmiyor. Şunu hesaplıyorlar. Oyunu uzatmak için en iyi hamle burada kale çarpı G yedi kırmak. Kale G yedi kırsam beyazlar beni kırar. Ben onu kırarım. O beni kırar. Böyle hesaplıyor. Ama bu oyunu da beğenmiyor. Bu yüzden kaybedeceği bir oyunu oynamak yerine zaman kaybetmek istemiyor, terk ediyor. Bunu başlangıç seviyesindeki maçlarda pek görmeyiz ama profesyonel maçlarda genellikle oyun son konuma kadar, oyun mat olana kadar devam etmez. Oyunculardan kaybeden kişi kesin kaybederim, bu saatten sonra toparlayamam, hiç zaman kaybetmeye gerek yok dediği zaman terk ediyor. Terk etmek de oyundan çekilmek. Mat olmadan mat olacağını kabulleniyor. Deniz hoş geldin, yeni geldin ama yayın bitti. Ne yapacağız? Yayını baştan izleyebilirsin. Tabii terk etmek iyi bir şey mi? Yani bu seviyede olmadık, olmadığımız için çok da iyi bir şey değil. Çünkü rakibinizin tek bir hatasıyla oyun anında toparlanılabiliyor. Yani kesin kaybederim dediğiniz bir oyunu tek bir hata ile kaybedebiliyorsunuz. Şu konumda yüzde yüz beyazlar üstün. Ama beyazlar burada bir hamle hatası yapsa, mesela şu hamle, işler değişiyor. Ne oldu? Bedava kale verdik. Açmaz vardı. Kaybettik. Bu yüzden oyunu terk etmek yerine sonuna kadar götürmemiz lazım. En azından uzun bir süre boyunca.
Hocam arada yayın gidiyor. Hemen bir akışın sağlık durumuna bakalım. Herhangi bir şey göremedim ben ya. Bana yansımıyor galiba. Evet, yayını bitirebiliriz o zaman başka soru kalmadığına göre. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.